Merhabalar, bugün sizlerle Kemalpaşa tatlısı yapacağız. Bunun için şerbetini hazırlamam gerekiyor. Şerbetin içerisine atacağız bu tatlıyı. dört su bardağı toz şekerini tencereme aldım. bir litre suyu üzerine ilave ediyorum ve üç dört damla limon sıkıyorum içerisine. Şimdi tenceremi ocağa alacağım. Şekerler eriyecek. Su kaynadıktan sonra da Kemalpaşaları atacağım içerisine. Evet, ocağımın başındayım. Ee, şerbetim kaynadı. Şimdi Kemalpaşalarımı atıyorum. Ee, bir paket yüz yirmi beş gram yazıyordu paketin üzerinde. Şimdi arada karıştıracağım bu şekilde. Şerbetin çekmesini sağlayacağım. Yaklaşık on beş yirmi dakika, e, pişireceğim. Kontrol edeceğim piş-, pişmediğini. Her marka farklı oluyor pişme süresi. O yüzden kontrol edeceğiz. Arada böyle karıştıralım. Ve ocağımızı da çok yakmayalım. Kısalım biraz. Kısık ateşte şimdi pişireceğim. Evet, on beş dakikadır tatlım, e, bu şekilde kaynıyor. Arada böyle karıştırıyorum ama tatlımı ezmiyorum. E, Ama biraz daha bir beş dakika daha kaynaması gerekiyor. Baktım daha sert. Bu şekilde biraz daha kaynatacağım. Evet, tatlım yirmi dakikadır kaynıyor bu şekilde. E, yumuşamış, baktım. Şimdi servis tabağıma alacağım. Evet, tatlımı servis tabağına aldım. Son hali bu şekilde. E, Antep fıstığı attım üzerine ama siz evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.